Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birazcık hesabımı da geliştirdim arkadaşlar. Strike falan yükledim arkadaşlar. Yani hileyle değil arkadaşlar. Efsaneviden çıktı, yanlış anlamayın diye dedim arkadaşlar. Vur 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 vur. Hayırdır? Al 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 al. Hayır ya. Arkadaşlar öldük. Neyse arkadaşlar. Yeniden oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik. Artık kaybetmek istemiyorum. Yenmek istiyorum. Gel sen kötüsün. Al al sana, al sana. Oo. Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler. Hop hop hop. Manevra yapacağım arkadaşlar. Hop. Ay, vurduk vurduk. Şişler. Hop, sen benim kanacağımı mı zannettin ha? Allah, oh, oh sana. Nasıl oldu arkadaşlar bu? Nasıl olmuştu arkadaşlar? Neyse bunu açalım arkadaşlar. Ya nasıl oldu bu? Anlamadım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.